Herkese Van Gölü'nden selamlar. Van Gölü kenarından paralel olarak devam ederek Muradiye Şelaleleri devamında Doğu Beyazıt İshak Paşa Sarayı'na doğru yolculuğum devam etmekte. Yolculuk nereye gidiyor diye sorarsanız Türkiye Nordkapp rotası 40 gün sürecek, 18.000 kilometre, aşağı yukarı 18 ülkeden oluşan bir rota. Kısaca özetlersek dün sabah Mardin'den yola çıktım. Diyarbakır Küpeli Motor'da lastiklerimizi değiştirdim. Bu turda Pirelli'nin Angel GT serisini tercih ettim. Lastiklerimiz değişip rot balansımızı yaptıktan sonra eski arkadaşlarımızla Diyarbakır'da bir kahve molası verdik. Biraz özlem giderdik, muhabbet ettik ve daha sonra devam edip geceyi Tatvan'da geçirdim. Sabah erkenden yola çıktım ve şu an Van Gölü'ne böyle keyifli manzaralar eşliğinde Muradiye Şelalelerine doğru devam ediyorum. Rotamız Gürcistan, Rusya, Letonya, Estonya, Finlandiya, Nordkapp, Norveç, Avrupa kıtasının batı tarafından da İsveç, Danimarka, Almanya, Avusturya, Liechtenstein, İsviçre, Fransa, Monako, İtalya, Yunanistan üzerinden de Türkiye olarak planlamaktayım. Ortalama 40 gün 18.000 kilometre sürecek olan bu maceramıza bu sene bu şekilde olsun dedik. Aslında bu rota 2020 yılının rotasıydı fakat araya giren pandemi, korona, çoklu sınır geçişlerinin sorun olacağı sebebiyle erteledik ve bu sene fırsatını bulduğumuzda yola çıktım. Böyle eşsiz manzaralar eşliğinde Muradiye Şelalelerine doğru devam ediyorum. Çok fazla malzeme almadım yanıma. 3 tane 4 tane tişört, aynı şekilde 3-4 tane iç çamaşırı, yağmurluklar. Norveç'te çok soğuk olmasına karşılık kas tüyü bir mont, yine Marmot'un eksi 40 derecelik bir uyku tulumu, yine Marmot'un çadırı. Yanımda ortalama 20 günlük kahvaltılık malzeme, bir takımını sınırdan çıkmadan önce alacağım. İşte sucuk, kavurma vesaire, çünkü hava şartları da soğuk olacağı için çok bozulmayacağını düşünüyorum.
Kahvaltılık malzemeleri vakumlattırdım. 100'er gram 100'er gram peynirler, zeytinler vesaire. Yine pişmiş hazır pilav. Kamp ocakları yanımda, termoslarım yanımda, lastik tamir kitlerim yanımda, yağ filtrem yanımda, yağ aldım, yağ yanımda. Çünkü mecburen yolda bir yağ değişimi yapacağım. Zincirim vardı yanımda Türkiye'de yedek ama ben zinciri yeteceğini düşünerekten ve bir ustanın da yeter sana bu demesine binaen yanıma almadım yedek zincirimi. Yolda da tekrardan zincir konusunda bir sıkıntı yaşarsam onu artık yolda düşüneceğiz. Muradiye Şelalelerini geçtikten sonra İshak Paşa Sarayı'nda kısa bir tur yaptım. Devamında Kars Ani Harabelerine doğru devam ediyorum. Bu arada yeşil sigortayı yaptırmadım. Yeşil sigortayı da yolda, Kars'ta, Iğdır'da veya devamında yaptırmayı düşünüyorum. Eğer ki Kars, Iğdır tarafında yaptırabilirsem Aktaş sınır kapısı tarafından çıkıp Tiflis üzerinden Kazbegi'ne bağlanmayı düşünüyorum. Yaptıramazsam Kemal Paşa tarafına inip Sarp sınır kapısından çıkıp Batum üzerinden yine Tiflis ve Kazbegi'ne doğru devam etmeyi düşünüyorum. Ben gelmeden önce herhalde bir yağmur geçişi olmuş buralarda. Artık Iğdır'a yaklaştığımızda yollar bayağı bir ıslak halde. Biraz bazı yerlerde kayganlık da var. Sanırım bu gece konaklama Iğdır'da olacak. Çok fazla gece karanlıkta sürmek istemiyorum. Çok fazla kendimi yormak da istemiyorum daha turun ilk günlerinde. Aheste aheste dinlene dinlene planlı bir şekilde yola devam ediyorum. Evet, yeni bir günden Kars yollarından herkese tekrardan merhaba. Dün gece konaklamayı Iğdır'da yaptıktan sonra sabah erken saate kalktım, motoru topladım, eşyaları yükledim. İyice bağladıktan sonra Ani Harabeleri ve devamında Kars'a doğru sürüyorum. Dün gece bir yere sordum Iğdır'da yeşil sigorta konusunu fakat hemen hemen hiçbir bilgisi yoktu. Yeşil sigortayı daha önce büyük ihtimalle hiç yapmamış. O yüzden Kars'ta tekrardan konuyla ilgileneceğim. Bugün Ani Harabelerini gezdikten sonra sanırım ancak akşama doğru Kars'ta olurum. Oradaki duruma göre de yeşil sigorta durumu, konaklama durumuna göre de rotaya devam edeceğiz.
Birinci gün ne yapmıştık? Mardin'den çıkıp Diyarbakır'da lastikleri değiştirip gece Tatvan'da konaklayıp 350 kilometrelik bir yol yapmıştık. Yine ikinci gün Tatvan, İshakpaşa Sarayı, Iğdır rotasında da 350 kilometre yol yaparak 700 kilometreyi gerimizde bıraktık ikinci günün sonunda. Bugünkü yolculuğumuz da Iğdır, Ani Harabeleri, Kars yolculuğu olarak devam ediyor. Bugünkü rotada yolculuğumuz çok fazla uzun değil. Iğdır, Ani Harabeleri, Kars toplamda 180 kilometre civarında bir sürüş yapıp geceyi Kars'ta noktalamayı planlıyorum. Ani Harabelerinde birkaç saat sürecektir gezmek. Devamında Kars'a geçip hem yemek ve ihtiyaçlarımı halledeceğim. Hem yeşil sigorta konusunda birkaç yerle görüşeceğim. Çünkü yeşil sigorta yaptırmadan sınırdan çıkmam mümkün değil. Veya Gürcistan tarafında da yaptırabilirim belki ama ben bunu Türkiye'de halletmek istiyorum. Yine ayrıca yeşil sigorta Gürcistan'da geçerli olmadığı için Gürcistan sigortasını da yaptırmam lazım. Onu da büyük ihtimalle Gürcistan'a girmeden Türkiye'deyken halletmek istiyorum sınır kapısı öncesinde. Bakalım, sürüp göreceğiz nelerle karşılaşacağız önümüzdeki günlerde. Peki gelelim rotaya. Bu rotaya nasıl hazırlandığım derseniz eğer, 2020 yılında zaten biraz hazırlanmıştım. Fakat korona sebebiyle erteleyince bir süre Norveç defterini kapattım. Ve tekrardan gündeme geldiğinde ortalama 1,5-2 aylık süreçte bir hazırlanma dönemi geçirdim. Gideceğim ülkelerde geçeceğim yollar, ortalama günde kaç kilometre yapacağım, tahmini nerelerde kalacağım, gittiğim ülkelerde nereleri gezeceğim. Çünkü spontane gezecek bir insan değilim. Sınırlı günümüz var. Bu sınırlı sayıdaki güne rotayı sığdırmak çok önemli. Daha önce 2019 yılında buna benzer bir rota yapmıştım. Daha kısa Avrupa'yı yine. Ve günü gününe bütün şartlar tutup hiçbir aksama olmadan 3 gün yağmurda sürmeme rağmen rotada hiçbir sapma olmadan günü gününe planlı bir şekilde devam edip konaklayacağımız yerlerden, gezeceğimiz yerlerden dönüş tarihine kadar her şey tutmuştu. Bu rotada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İki aylık süreçte iyi bir şekilde hazırlandım. Daha önceki tecrübelerime de dayanarak kaza, bela, lastik patlaması, teknik bir sıkıntı haricinde herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamadan günü gününe tutup istediğim tarihte Türkiye'de olacağımı düşünüyorum. Hangi gün, hangi ülkede, hangi ilçesinde diye söyleyeyim olacağım bile belli. Rotaya çıkmadan önce bunların hepsini yapıyorum, yazıyorum, not alıyorum. GPS ona göre işaretliyorum. Hangi gün nerelerde konaklayacağım, ne kadar sürüş yapabileceğim. Hepsi net bir şekilde kayıt altında. Bu şekilde gitmeyi de seviyorum çünkü benim 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık gibi bir sürem yok. 30 güne, 40 güne sığdırdığımız bir rota oluyor her sene.
O şekilde olması sebebiyle de planlı gitmek benim için çok büyük bir avantaj oluyor. Öncesinden hazırlanıyorum. Hatta yolda giderken çok rahat ediyorum, çok keyif alıyorum.
Efendim canım. Paralı mı? Parasız neresi? Parasız yok mu?
Ve an itibariyle Ani harabeleri, motoru şuradan içeriye park edelim. En azından daha güvenli bir yerde dursun. Malzemelerimiz motorda kalsın ve hızlı bir şekilde Ani harabelerini görüp Kars'a doğru devam edelim.
Herkese dördüncü günden Ardahan yollarından günaydın. Dün Ani Harabelerinden sonra Kars'a geldim. Kars'a gelirken son 2-3 kilometre kala bir depoyu doldurdum bir benzinlikte ve benzinlikte gelişen muhabbetle gece orada kamp atmaya karar verdim. Kars'ta öncelikle karnımı doyurdum. Daha sonra yeşil sigortayı yaptırmak için birkaç yer aradım ama sürekli olumsuz sonuçlarla karşılaştım ve tesadüfen bir dükkanın önünde telefon görüşmesi yaparken dükkanın içindekiler kulak misafiri olup bana ilk önce bir çay ikram ettiler. Daha sonra konuyu onlara anlattığımda yoğun bir şekilde telefon trafiğinden sonra Kars'ta yeşil sigortayı yaptıramayacağımızı anladık ve Kemalpaşa'da, Artvin Kemalpaşa'da bir sigortacıya ulaştım. Kendim sigortacıyla görüştüğümde, Şener abiyle görüştüğümde yeşil sigorta kağıdının kendisinde olduğunu ve kendisinin yapabileceğini söyledikten sonra sözleşerek yarın sabah rotayı 500 kilometre uzatıp Kemalpaşa üzerinden Sarp sınır kapısından Gürcistan'a girmeye karar verdim. Bu şekilde dün geceyi sonlandırdık. Gece benzinlikte kamp attım ve bu turun ilk kampı oldu. Güzel bir geceydi. Güzel bir şekilde dinlendim ve şu an Ardahan merkeze uğramadan Şavşat üzerinden Kemalpaşa'ya bağlanıp Sarp sınır kapısından Gürcistan'a merhaba diyeceğim. Bu arada Kars'ta sigorta işlemleri için bana yardımcı olan Kemalpaşa'daki Şener abiye ulaşmama yardımlarını esirgemeyen, hatta ve hatta yanıma yol erzağı olarak peynir, zeytin ve sucuk koyan, benim ihtiyacım için bunları almam gerekiyordu ama karşılığında benden hiçbir ücreti almayıp hediye eden Serkan abiye, o da kendisi de motorcu, motor kullanıcısı, Serkan abiye çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle kendisiyle tanışmış olduk. Ona da Şavşat yolundan kucak dolusu sevgiler. İyi ki tanışmışız. Tekrardan çok teşekkürler.
Var ol tulumum, var ol. Gelsin yaylalar şen olsun tulumcu. Var ol orası, var ol. Ver tuluma kendini oğul. Şaştı, gel gel, gel, gel. Var ol tulumum, var ol yavrum. Bir tulum bir de ben. Konuşma karşı. Kulak ver tuluma. Orası. Bak ne geliyor. Şimdi oğul, şimdi bak. Arda haber haber. Duş kendine, kendine yavrum. Var ol karşı. Var ol tulumum. Bir tulum bir de ben. Var ol Mustafa'm, var ol. Olduğun yerde ha böyle. Sen vur tulumum, sen vur sen. Atlama zıplama. Hay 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 hay. Vardır var var var. Git gel, para gel para.
Bir bakın dağlar Roma, bir bakın dağlar Roma.
Be bakın dağlar Roma, be bakın dağlar Roma.
Dağlarda kar var metor, dağlarda kar var metor.
Dağlarda kar var metor, dağlarda kar var metor.
Sevdale uşaklardan, sevdale uşaklardan.
Sevdale boleklerden, sevdale boleklerden.
Bir haber daha var metor, bir haber daha var metor.
Bir haber daha var metor, bir haber daha var metor. Gel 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 gel. Var ol orası, var ol Tuli.
Ay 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 ay. Bak ne diyor. Bak ne yavrum. Söyle beraber. Otur lan. Beraber. Ay ay. Bak ne diyor tulum. Orası ben. Gel ora. Oturdum da başına, oturdum da başına. Ahoy oy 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 oy. Ey gidi karlı dağlar. Ahoy oy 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 oy. Ey gidi karlı dağlar.
Daldım tulum sesine, daldım tulum sesine. Ahoy oy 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 oy, hey gidi karlı dağlar. Ahoy oy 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 oy, hey gidi karlı dağlar.
Bir maşallah diyelim, bir maşallah diyelim. Ahoy oy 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 oy. Ey gidi karlı dağlar. Ahoy oy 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 oy. Ey gidi karlı dağlar.
Çalanın nefesine, çalanın nefesine. Ahoy oy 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 oy, hey gidi karlı dağlar. Ahoy oy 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 oy, hey gidi karlı dağlar.
Yürü yürü tulumum yürü, gel gel gel. Karşı. Yolum şaştı kulak ver. Dağlara çal tulumum dağlara. Oy oy. Bak ne gelecek şimdi karşı. Uyuma tulumum gel benimle. Tabii beraber. Duş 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 duş. Var ol orası var ol. Duş duş.
Ve artık Şavşat'a çok az bir yolum kaldı. Benim de karnım yavaştan acıkmaya başladı. Genelde sabahları kalktıktan sonra eşyaları toplayıp motoru yükleyip 1-2 saat sürüş yaptıktan sonra kahvaltı yapıyorum veya bir şeyler atıştırıyorum. Yanımdaki malzemelerle veya yol üzerinde bir şeyler denk geldiğinde yıllardır bu şekilde alıştım. Yine aynı şekilde bugün yapacağım. Şavşat merkezli bir çorba vesaire içip oradan artık Aşağılara doğru, Kemalpaşa'ya doğru bu güzelim virajları, bu güzel yollarda, bu güzel yeşillikler içerisinde döne döne Kemalpaşa'ya doğru ineceğiz. Bir 10 sene öncesi Şavşat'a gelmiştim. Bir Karadeniz turu yapmıştık. Karagöl vesaire bir dolaşıp Rize'nin yaylalarından bu tarafa doğru gelip bu güzellikleri görmüştük. Yine de bu yol üzerinden geçmek çok iyi oldu. Rotayı bu şekilde sigorta sebebiyle buralardan geçirmek fena olmadı. En azından bu güzellikleri bir kere daha gördüğümüz iyi oldu.
140 kilometre yaklaşık 1,5 saat süren yolculuğumuzun ardından artık Şavşat'tayım. Biraz mola ve karnımızı doyurduktan sonra Kemalpaşa yollarına devam edeceğiz. Şavşat Sarp rotasında görüşmek üzere bir sonraki bölümde. Şimdilik hoşça kalın.